Hamza Osimhen'le Icardi forması istiyordu. Ben de dedim ki işte sen ben hemen alırım babacığım, tabii ki alırız.
Hemen alırım dedin sen.
Ben de olsam Icardi giyerim falan. Sen dedin ki babalarının formasını giyecekler. Ben neden giymeleri gerektiğini onlara anlattım falan. Sonra düşündüm. Sonra üstüne gerçekten düşündüm. Beni de etkiledi telefonu kapattıktan sonra. Gerçekten de ben de çocuk olsam Icardi ve Osimhen forması giyerdim. Ama babaları altmış altı numaralı çocuk, şöyle bir hikayesi vardı. Benden önce veya benden sonra Galatasaray tarihinde benden çok daha başarılı bir sürü oyuncu var. Benden daha fazla efsane olmuş veya işte kupalar kazanmış çok iyi var. Maddi manevi kazanmış bir sürü oyuncu var. Bunlar olabilir. Ama babaları altmış altı numaralı çocuk kapalının sol tarafında orta yaşlarının hayalini kuran, büyük bir hayali paylaşan, eski Ali Sami Yen'de büyük bir hayali paylaşan bir grupla eski açıkta üniversiteye yeni başlamış, üstüne bulduğu her sarı kırmızı şeyi giyen, annesine babasına kız arkadaşına yalan söyleyen, finallerini sınavları kaçıran çocukların hayalini paylaştı altmış altı numaralı çocuk. O yüzden babaları tarihteki en ikonik sahadaki bizdi.